Maskem lahmacun kokuyor anasını satayım. Baba bravo. Bugün pederi aradım. Dedim video çekeceğim peder. Evden maskemi getirir misin? Adam şok oldu. Neyse sağ olsun getirdi maskemi. İçine lahmacun da koymuş. Maske bildiğin lahmacun kokuyor ana. Bir de şöyle bir gözlük verdi. Dedi al oğlum videonda takarsın. Baba hayır ben şaklaban mıyım? Hayır bak verdi. Ulan çalışmıyor.
Koyduğumun cihanı s**tim seni. Kalk lan.
Her kill aldığımda bir hile özelliği açacağım. Bu videoyu daha önce çekmiştim ve çok beğendiniz. Ben de dedim ki neden ikincisini? Arkamda bakın kola var. Bir farkındalık yaratmak istiyorum. Son zamanlarda kolaya çok fazla zam yapıldı. Gerçekten ananızı son kolamda içmedim koydum. Video bitene kadar asidi kaçacak. O zaman hemen maçımızı başlatalım. Bu arada yeni girdim arkadaşlar. Elim hiç ısınık değil. Yaklaşık bir saat sonra Discord adresimizde toplu 31 etkinliğimiz var. Ona yetişmem lazım. Kötü oynarsam dalga geçerseniz... Oğlum Ruslar savaşta geç bulabilir birazcık. Ben o esnada <laughs> biraz Discord gireyim.
Dede ananı
Cihan sana şimdi bir şey göstereceğim, bekle kardeşim.
Lan Cihan niye çarptın?
Anneni böyle aşiret düğününe götüreyim. Annem böyle halaya kalksın. Bir bakayım çıldırsın türbanı yere atsın.
Serkan ne yapıyorsun? Evet maçımıza lan oğlum hiç ısınık değilim ya. Bir dakika. Ya anasını 31'e hazırlanmıştım. Agalarla grup... Oha. Lan bana ne oluyor? Evet arkadaşlar öncelikle göstereyim bakın hiçbir hile özelliğim açık değil. Ya zaten oyunda göreceksiniz oğlum, aptal anlatır gibi ne anlatıyor. Bu arada özlemişsinizdir.
Canlarım, kuzularım, kullandığım hile.
Gençler artık 19 yaşındayım. Evlensem çocuğum olacak. Babamdan fazla sakalım var. Artık bu tarzda ne bileyim top taklididir, kız taklididir falan yapmak istemiyorum açıkçası. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Bu da bir açıklama videosu gibi oldu. Artık bundan sonra... Ananı lan senin. Arkadaşlar kullandığım hile ezglobal yazılım tam tamına 3... Lan sus! Arkadaşlar kullandığım hile ezglobal yazılım tam tamına 3 senedir hiç kimseye bekban yedirme ve yedirmemeye devam ediyor. Kendim de kullanıyorum. Of, HS'ydi o. Burada biri var. Uzak mesafe oynamayacağım. USPS'leri var. Buradan çıkacak şimdi. Hay ananı. Adamları iyi okuyorum ama şu anda elim hiç ısınık olmadığı için biraz vurmakta zorlanacağım. Bir de ben artist oynuyorum arkadaşlar. Hani one tap falan çalışıyorum. Ne bileyim flick. Birader mikrofonun var mı senin? Kanka şarj yok kulaklığın. Ben mikrofonu sordum.
Yok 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 yok.
Yok ne lan kimin oğlu? Çabani başı.
Bir çocuğu Ukrayna'yı salın lan. Oğlum çıkmayacağım buradan bir saniye. Benim yakın oynamam lazım oğlum. Elim titriyor. Lan çekil babaannenin koyayım. Niye lan?
Seni gördüm boynu bükük. Dağ başı
Oğlum yok vallahi böyle bir şey yok. Beyler kusura bakmıyorsunuz inşallah. Ya dediğim gibi ben ya bak Glock'la geziyorum. 3. rounddayız. Glock'la geziyorum ben. Hani oğlum ben ölü bir adamım lan şu anda. Pusacağım o yüzden. Ama buradan gelirse ya dedim, ses de kasamıyorum. Çok kısık ses var.
Там, подожди.
Bro shut up. Ananı psikopat çocukları. Lan Glock'um var oğlum.
Значит, что за гениальный смок на Б?
Birader yakın mesafe oynayacağım. Ya ne kadar korkak oyun. Gel anası. Hı? Ne oldu lan? Bir hile özelliği açacağım. Unutturmayın gençler. Info verin lan.
На Б last, наверное.
Oğlum info İngilizce verilir değil mi anası? Oğlum ben sana niye Türkçe anlatıyorum? Sadece bunny hop'u açacağım. SSG kalsın elimde. Eko kalacağım bu round. Şimdi bunny ananı s**eyim senin ya. Tamam. Canı azdı. Burada biri mi var? Yok. Güzel. 2 kill daha aldı. Ananı! Ne açacağım? Backtrack açacağım şimdi. Bunu 200 yapacağım. Tamam. Ha bir tane daha hakkım vardı. Onu da Volek'ten <laughs> yana kullandım mı tamamdır bu iş. Şimdi gerçek bir profesyonel oyuncu görmeye hazır olun. İlk önce düşman çam seçeyim. Ben bunu bir farklılık olsun. Ne yapalım? Aranızdan bazı yetmeler diyor ki CSGO ölüyor. İnsanlar CSGO'yu bırakıyor. Arkadaşlar CSGO bırakılmaz. CSGO'ya ara verilir. Bu da böyle bilinsin. Zıp zıba bak. Ölecek. Short'ta. Short'tan çıkması lazım şimdi. Smoke kontrol yok. Güzel. Şimdi AWP yine buradan gelmiş olacak. O yüzden ben short'tan kayacağım. AWP ile mutlaka karşılaşacağım. O esnada side'ın içine girersem rahatım. Bunu hiç beklemiyordum. Yaşamayan yoktur beyler. Şimdi ben bir deagle çektim. Tek attım attım atmadım anamı. Şu Dante'yi düşürmemiz lazım. Dante'nin ben de salak Dante ananı s**eyim ben senin. Yine rezil olduk koyayım. Bana bin defa söyledim. Dostum elini ısıtmadan şu oyuna girme artık. Senin 200 bin abonen var. CSGO'da tanımayan yok seni. Sen ne diye elini ısıtmadan giriyorsun da rezil olacağım millete lan. Ama işte bu samimiyet sevgili arkadaşlar. Gel anasını evladı gel.
Lan bıktım oğlum, bu ne oynayış Cihan? Ha bir de hileli oğlum, bu ne? Ama şimdi AWP alıp pusuyorsunuz da sizin ben ananızı ıskalamıyorlar dostum. AWP ile oynuyorlar. Klasik silver oynayışı ya. Benim de AWP almam lazım aslında. Tamam. One tap. Güzel. Bak şimdi burada o gösterecek. Dayanamaz. Eşşoğlu eşek. <laughs> Kendinize gelin lan. Gençler bu arada tam şu anda ekranda Instagram adresim çıktı. Eğer takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Orada da çok güzel içerikler paylaşıyorum. Reels kısmında. Bakalım hangi özelliği açayım. Smoke kontrol açayım. Valla başka da bir şey açmak istemiyorum açıkçası. Bu kadarı yeterli. Artık şu sniper'ı sal ya Dante. Oğlum ne kanser çıktın sen. Yeşil vur lan. Midi düşürmemiz lazım. Bak bana bakıyor. Yavşamam lazım. Iskalamıyor bu çocuk. Ben de ıskalamayacağım. Gel. Çok güveniyor kendine. Dante. Flash da atacağım. Bak bir tane smoke. Lan! Bu arkadaşla backtrack mi var? Gel baba gel. Gel. <laughs> Pistolün babası burada dostum. Pistol roundları benden sor. Ya sen info almıyor mu? Gerizekalı. Senin atacağın flash'ı <laughs> Tamam.
Ебать крыса за ящиком, блять.
Haydi inşallah. Şimdi benim oynayış stilimi bilenler City'de ikinci roundda genellikle SSG çektiğimi bilir. Buraya gelirim, mid'e bakarım. Mid'e gelen olursa ölür genelde. Ananı. Güzel. Şimdi buradan gelenler ölsün bakalım. O bombaya bir şeyler yapmak lazım. Öldüremeyeceğim. Evet şimdi AWP çektim. İntikam vakti. Smoke'tan vururum bence. <laughs> Ananı. Evet başta çok kötü gidiyorduk. Şimdi 30 kilimiz var. Bu oyun uzayacak gibi. Ben bizim etkinliğe yetişmem lazım beyler. Bir dakika lan. Bence buradan vururum yine bak. Burada. Lan. Oo. Ulan.
Güzel. Iska yok sevgili arkadaşlar. Bu arkadaş tehlikeli. Ulan yine smoke'tan <laughs> vurdum oğlum, bu ne lan? Gençler bu round ölürsem bu arada videoyu kapatayım ben. Böyle ek bir challenge daha koyalım çünkü benim artık gitmem lazım. Kısa maç girecektim yanlış. Ulan kamera. Kısa maç girecektim yanlışlıkla uzun maç girmişim. Onun SSG'si olmalı. Baba atacağım flash'ı sikeyim. Kimseyi kör etmedi. Baksana kurtlar sofrasına düştük anasını satayım ya. Ben müsaadenizi isteyeyim o zaman. Hepiniz Allah'a emanet olun.